Yeni bir günden, yeni bir sabahtan herkese merhaba. Günlerden on bir Nisan Salı. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de önemli haber başlıklarını, konuları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Öyleyse öncelikle İlkses Gazetesi'nin manşetindeyiz. Biliyorsunuz ki birçok parti milletvekili aday adaylarını açıkladı. Listede yer alan isimler geçtiğimiz günlerde kamuoyuna da duyuruldu. Peki engelliler mecliste ne kadar yer alacak? Muhabirimiz Çağla Geniş'in özel haberi. Engellilerin mecliste sözü yok başlığı atılmış. Türkiye Sakatlar Derneği İzmir Şube Başkanı İlknur Peder, toplumun yüzde on ikisini oluşturan engelli bireylerin milletvekili aday listelerinde neredeyse yok denecek kadar az olduğunu belirtti. Sayfa üçte ve İlkses Gazetesi'nin resmi internet sitesi üzerinden bu haberin detaylarına da ulaşabilirsiniz. İkinci manşetimize bakalım. Yaren Elmas Güzelkan'ın özel haberi var bugün. Ölüm kavşağı çözüm bekliyor başlığını atmışız. İzmir'in Konak ilçesi Gürçeşme Caddesi üzerinde bulunan kavşakta yıllardır var olmayan trafik lambaları nedeniyle onlarca ölümlü kaza yaşandığını belirten vatandaşlar çözüm bekliyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Adıyaman'a gidelim. Hayırseverler dağ köylerindeki afetzedelere gıda kolisi dağıttı. Türkiye'nin dört bir yanından depremin ilk haftasından bu yana destekler sürüyor. Adıyaman'da gerçekleşen o yardımları da izleyelim hep birlikte.
Hadi birini de böyle. Süper.
Sokacak başımızı sokacak bir delik yok, bir yer yok. Olur, olur, olur inşallah. Olur inşallah. Hepsi Tabii ki bunlar gidenlerimizi geri getirmeyecek ama acılarımızı hafifletecek. Bütün Türkiye'nin bir büyük bir aile olduğunu, kardeşlik, birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirdi.
Değerli izleyicilerimiz, İlkses Gazetesi'ni tamamlamadan önce bir V T R'miz var. Rejiden arkadaşlarımız şimdi anons ettiler. Ölüm kavşağı çözüm bekliyor demiştik. Az önce o haberi sizlere aktarmıştık ve arkadaşlarımız aynı zamanda sahaya indiler. O tehlikeli kavşağı kayıt altına aldılar. Bakalım vatandaşlar neler söylüyor, sahada neler yaşanmış. Ölüm kavşağını hep birlikte izleyelim.
Sorunu çok büyük ve çözümü de yok gibi görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yön tek merkezde birleştirmeye çalışılmış. Lokantanın müşterileri de parklarından dolayı yolu tamamen kapatıyorlar. Akşamları ve sabahları trafik çok yoğun ve çok karmaşa. Resmen tıkanıyor. Bu kavşak trafik için çok kötü bir kavşak. Kaza olmasına her zaman elverişli.
Bir kırmızı ışık olsa daha hoş olur. Yani kaza olmaz en azından. Herkes güvenli gelir, gelir geçer. Vallahi biraz karabalıktır. Bazı kazalara sebep oluyor. Ama kırmızı ışık olsa daha güzel olur. Vatandaş bile geçemiyor.
Işığının olmaması sorun oluyor. Karşıya geçemiyoruz. Işık olsa daha iyi olur. Ne zaman olacak çok merak ediyoruz. Bir an önce olursa iyi olur.
Burada bir tane direk vardı, yani elektrik direği vardı. Bu direk buradan bir otobüs geldi, çarptı. Burada bir dönerci arkadaşım vardı, burada öldü. Ayakları koptu, öldü. Yani burada dört lambanın olması kaçınılmaz. Kameralar var ama kameralar yetmiyor yani. Lam- arabaları durduramıyorlar yani. Önemli olan trafiği engellemek. Yaya geçişine saygı duyuş. Araç buradan geçiyor, basarak geçiyor. Yaya geçişini durmuyor ki. Yayayı dinlemiyor yani. Bunları dikkate almak lazım.
En önemli sıkıntı Güney Mahalle sınırlarında bulunan bin yüz kırk lan Gürçeşme Caddemizde Kemer durağını bağlayan dört yolumuz var. Dört yolumuzda ışıkların olmamasından dolayı ciddi kazalarımız oluyor. Vatandaşlarımız pazar alt geçitine geçerken zorlanıyor, ışıkların olmamasından dolayı. E, burayı biz birkaç kere dile getirmemize rağmen e, neden olmadı, neden etmedi onu da bilmiyoruz. Zeytinlik Mahalle Muhtarı'ndan sınır mahalle muhtarı olarak birkaç kere dilekçe yazmamıza rağmen büyük bir sıkıntımız var. Artı bin yüz kırkın tamamında Zeytinlik Caddesi'ni bağlayan sokağımızda da aynı şekilde hastane yolu olduğu için oraya da ışık istedik. Ama dediğim gibi yani çok ihtiyaç olan bir yer. Vatandaşların çok zor kullandığı bir bölge. Kemer aktarma durağında otobüslerin, minibüslerin çalıştığı bir yerde vızır vızır sabahleyin çalışırken ışığın olmaması, minibüslerin birbirinden yarışmasından dolayı ekseri kazalarımız bundan dolayı. Vatandaşlar da tabii ilk kapının mandalı kim? Muhtar. Muhtarın buraya niye bir ışık bağlanmıyor dedikçe biz dilekçeleri vermemize rağmen Biz mi artık yetersiz geliyor, ne bileyim artık yukarıdakiler mi anlamıyor, anlatamıyoruz mu? Ee, yani inşallah buradan birilerinin kulağına gider. Bir an önce çözüm üretiriz.
Evet, arkadaşımız Yaren ve Özgür'ün ellerine sağlık. Umarım vatandaşımızın sesine ses oluruz. Bir faydamız dokunur onlara da. Yeni Bakış gazetesine bakalım. Yıkarlar diye başvuran yok başlığı atılmış. Dayanıksız çıkarsa yıkılır endişesi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kentteki binalara yaptığı dayanıklılık testi başvurularının düşük kalmasına neden oldu. Konuya dair İzmir Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanı Banu Dayangaç'tan bir görüş alınmış. O haberin de detaylarına sayfa yedide ulaşabilirsiniz. Bir başka haberimize bakalım. Parkinson bir son değildir başlığı atılmış bir sağlık haberiyle karşınızdayız. Kent Bayraklı Tıp Merkezi nöroloji uzmanı Doktor Aycan Oto, Parkinson hastalığı yaşam boyu kişiye eşlik edeceği için ona teslim olmamak, onu yönetmek gerekir. Tedaviye uyan ve yaşam biçimini uyarlayabilen hastalar yakınlarının desteğiyle zorlukları birlikte aşabilecektir. Parkinson gerçekten bir son değildir dedi. Önemli bulduğum haber konularından biri. Ve Ardahan'a gidelim değerli izleyicilerimiz. Karların eridiği Ardahan'da büyükbaş hayvanlar meraya çıktı. Türkiye'nin doğusundan batısına birçok haber konusunu sizlere elimizden geldiğince aktarmaya devam edeceğiz. Evet, Ardahan'daki o görüntüleri izleyelim. Ticaret gazetesindeyiz. İşsizlik oranı Şubat'ta yüzde on oldu. Artık TÜİK dahi çift haneli rakamlara doğru çıkmaya başladı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından iki bin yirmi üç yılı Şubat ayı iş gücü istatistikleri verileri açıklandı. Şubat ayı anket uygulaması ülkemizde yaşanan deprem felaketi nedeniyle Adıyaman, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya ve Osmaniye illerinde yapılamadı.
Hane halkı iş gücü araştırması sonuçlarına göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında bir ay, bir ay önceki yıla göre altmış beş bin kişi artarak üç milyon beş yüz on dört bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül iki puan artarak yüzde on seviyesinde gerçekleşti. Evet, acı ne yazık ki gerçek. Hatay'a gidelim değerli izleyicilerimiz. Hatay'dan da bir V T R'miz var. Hayalini kurduğu vakıfla çocuklar için on yıldır iyilik yolunda yürüyor. Sosyal Ben Vakfı kurucusu Ece Çiftçi izleyelim.
Ben e, Sosyal Ben'i kurmaya karar verdiğim zaman aslında dokuzuncu sınıftaydım, on dört yaşındaydım. E, ve dolayısıyla da kendi çok yolculuk hikayemden e, çıkan bir süreç oldu. Akademik anlamda çok başarılı olamasam da her zaman işte böyle sanatın ve e, çeşitli sosyal kısımların bir parçasındaydım. Bunlardan bir tanesi de keman çalıyor olmamdı. Ve bugün e, okulumuzda olan bir gösteride matematikten ödül alan arkadaşımla arka arkaya sahneye çıkma fırsatım oldu. O ödülünü aldı. Ben keman çalmak için sahneye çıktım ve o an benim için sadece bir performans anı değil, aslında çok ciddi de bir farkındalık anıydı. Ve şunu fark ettim, yani herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil ama yapabildikleriyle var olma imkanı vermekle ilgili bir meselemiz var. Dolayısıyla da onların da bu anlamda bu tarz etkinliklere erişmesi ve ulaşmasını sağlayabilmek istedim. Çünkü insan denemediği bir şeyi isteyemez ve istemediği bir şey üstünde de hayal kuramaz. Dolayısıyla da bir anlamda da bu aslında deneyimsel bir fırsat eşitliği sağlayabilmekti çocuklar. Sahnedeyken fark ettiğim şey aslında matematikten ödül alan arkadaşımla ben aynı anda sahnede olmam, toplum önünde bir şey yapmam, alkışlanıyor olmanın verdiği mesajlar tamamen burada toplanıyordu. Yani herkes herkesin yaptığı şeyleri yapmak zorunda değil ama herkesin kendine özel yapabildiği ve bunun bir parmak izi gibi bir yeteneği ve yetkinliği var. Önemli olan, olan bunu devreye sokabilmek, bunu önce o kişiye gösterebilmek. Yolculuk aslında böyle başladı ve ben bunu fark ettikten sonra ekonomik anlamda dezavantajlı çocuklara da bu tarz bir faaliyeti götürerek önce deneyimlemelerini, sonrasında da deneyimledikleri şeyi bir kariyer olarak hayal edebilme noktasına getirebilmek için Sosyal Ben'i kurdum.
Evet, Türkiye'nin bir yerinde güzel şeyler de yaşanıyor. Ne mutlu böylesine insanlara. Haber Ekspres gazetesine bakalım. LÖSEV mutluluk ulaştırıyor. LÖSEV bu senede Ramazan ayı boyunca Türkiye genelinde yetmiş iki bin yetmiş iki binden fazla lösemili ve kanserli çocuk yetişkin hastası ile onların ihtiyaç sahibi ailelerine içerisinde gıdadan giysiye, kırtasiyeden oyuncağa pek çok ihtiyaç malzemesi bulunan yardım kolilerini iletiyor. Hazır LÖSEV demişken değerli izleyicilerimiz, Diyarbakır'da kayıt altına alınan bir V T R'miz var. Hemen sizlere de aktaralım. Kanser tedavisi gören çocuklar hastanede açılan sınıfla moral buldu.
Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde on beş yataklı çocuk hematoloji ve onkoloji kliniğimiz bütün bölgemize hitap etmektedir. Kliniğimizde hematoloji ve onkolojiye tedavi ihtiyacı duyan bütün bölge hastaları kabul edilmekte ve tedavileri yapılmaktadır.
Biz yemek yapacağız. Tenceredir bu. Hah.
Bu süreçte çocuklarımızın aldığı gerek radyoterapi gerek kemoterapi süreçlerinden sonra e, uzun süre yatmak zorunda kaldıkları için bu çocuklarımızın maalesef eğitimleri aksamaktadır.
Bu nasıl ses çıkartıyor? Çıkartıyor.
E, servisimizde bir e, sınıf e, eğitimi verilmekte. Bu sınıfımızda çocuklara e, ikişerli gruplar halinde e, özel olarak e, yaş gruplarına göre, e, aldıkları sınıf eğitimlerine göre e, ve e, bulundukları sınıfa göre Milli Eğitim Bakanlığımızın görevlendirdiği hocalarımız tarafından eğitim verilmektedir.
Gidelim onunla, olur mu? Ha? Ben de bunu kullanayım.
Bu e, süreçte çocuklarımızın hiçbir şekilde eğitimleri aksamamakta ve gerekli bütün eğitim ve öğretim hizmetlerinden faydalanmaya devam etmektedirler.
Alice'in uykusu gelmeye başlamıştı.
Kliniğimizdeki, kliniğimizdeki eğitim süreçlerinin başlamasıyla çocuklarımızdaki moral ve motivasyonun daha fazla arttığını fark ettik. Bu bizim için büyük bir olumlu bir gelişmeydi. Çünkü tedavi sırasında çocuklarımızın psikolojik durumlarının iyi olması en az tedavi kadar önemlidir. Çocuklarımız tedaviyi aldıktan sonra çok uzun bir süre hastanede izole olmak zorunda kalıyorlar. İzolasyon sırasında eğitimleri aksamaktadır. Eğitimleri aksamamakta, moral motivasyonları artmakta.
dokuz Eylül gazetesine bakalım. Kadınlar seçiyor ama seçilemiyor. Kadınlar genel seçimlerde ülkenin kaderini belirleyecek güce sahip. Ancak İzmir'de parti listelerinde seçilme şansları sadece yüzde on üçte kaldı. yedi partiden yüz seksen iki isimden sadece elli beşini kadın adaylar oluşturdu. Murat Ervin'in haberi, konuya dair GİFET Başkanı Huriye Serter'den bir görüş alınmış. Huriye Serter şunları aktarmış aynı zamanda. Artık son noktaya geldik ve tek istediğimiz demokrasi. Artık görünür ve seçilebilir yerlerden aday olmak istiyoruz. Kadın vekiller diğer kadınları unutmasınlar. Hatta onlara mentorluk yapıp gelecekte vekil olmasının önü açılsın dedi. Değerli izleyicilerimiz, sayfa üçte bu haberin de detaylarına ulaşabilirsiniz. Hemen ikinci manşeti de sizlere aktaralım. Önemli bulduğum gelişmelerden bir diğeri. Yapı ön incelemesi için işbirliği. İzmir Büyükşehir Belediyesi bir Mart'ta başvurularını almaya başladığı yapı ön incelemesinin saha çalışmaları için İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi ile protokol imzaladı. Hayırlısı olmasını diliyoruz. Özellikle böylesine bir ortamda, böylesine bir süreçte deprem gerçeğiyle her gün neredeyse karşılaşırken bu işbirliği Umarım tüm İzmirliler için, tüm ülkemiz için hayırlı bir anlaşma olur. Evet değerli izleyicilerimiz, İzmir'in Menemen ilçesine gidelim. Dün bu konuya dair yazılı bir haberi sizlere aktarmıştım. Ve şimdi de o vatandaşlarımızın, mahalle sakinlerinin eylemini izleyelim. Bölgedeki moloz dökümleri nedeniyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni protesto etti Koyundere Mahallesi'nin sakinleri. Mahalle muhtarı Kadri Kahya, İzmir'in çöpünü Menemen kaldıramaz dedi. Bir de görüntülü bir biçimde o eylemi izleyelim.
Burada dokuz yüz seksen hanenin bulunduğu yerde İzmir Büyükşehir Belediyesi daha önceden olan deprem atıklarını, Bornova ve Bayraklı deprem atıklarını buraya indirdi. Ben buna muhtar olarak karşı geldim. Muhtarım sadece bunlar gelecek burada, başka hiçbir şey olmayacak dedi. İkinci Heval Savaş'la İzbeton Genel Müdürü Heval Savaş Kaya geldi. Genel Sekreter geldi Burak Gökçe. Yazı altına aldık, kaydettik. Dışarıdan bir el arabası moloz gelirse senin bilgin olacak ama biz bir el arabası dahi moloz getirmeyeceğiz. Sadece deprem atıklarını arıtıp sizi buraya yeşil alan, yetmiş dokuz dönüm yeri yeşil alan olarak bırakacağız dediler. Ben de mahalle sakinlerimi tek tek gezdim, anlattım herkese. Herkes dedi ki madem acı, deprem büyük acı, Allah kimsenin başına vermesin. Bu asbestosu, ama biz bu asbestosunu yutarız, acıyı içimize çekeriz. Dışarıdan moloz gelmesin muhtarım. Dışarıdan moloz gelmesin başkanım. Hayır, kesinlikle gelmeyecek dedi. Ama gel gör ki on gün önceye kadar her gün yüz kamyon moloz geliyor. WhatsApp'tan Tunç Başkanıma mesaj attım. Sayın Başkanım, burası çok kötü, gelin burada ilgilenin dedim. Dönüş olmadı. Bölge milletvekillerini aradım. Hepsini aradım. Dönüş olmadı. Yani buraya moloz gelemez. Bakın, bakın yüz metre ilerisinde okul var. Karşımızda beş yüz altmış sekiz daire var. Yanımızda ibadethane cami var. Caminin arkasında siteler var. dört yüz yirmi hane. dört yüz yirmi hanenin içine bombayı çekip atmak insanları kanser yapıp öldürmek demektir. Yani İzmir'in çöpünü Menemen kaldıramaz. Yeter artık. Büyükşehir'in yaptığı acı bize yeter. Hizmet yapmıyor. Hiç olmazsa bize çöp getirmesin. Bize pislik getirmesin.
Ne yazık ki Menemen halkının çöple imtihanı bitmek bilmiyor. Belki hatırlarsınız, geçtiğimiz haftalarda Menemen'in Çaltı köyünde de benzer bir durumun yaşandığını söylemiştik. Umarım İzmir Büyükşehir Belediyesi artık halkın bu sesini bir an önce duyar. Menemen İzmir'in çöplüğü değil.
Ve Ege Telgraf gazetesindeyiz. Aradığınız kana ulaşılamıyor başlığını atmış muhabir Nihat Ak. Dün aynı zamanda benim de yapmış olduğum özel haberlerden biriydi. Türk Kızılay Ege Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Barış Dolaş'tan bir görüş almıştım ben de ve kendisi çok kritik bir gelişmeden bahsetmişti. Ne yazık ki Türkiye'deki kan stokları asgari seviyenin çok altına düşmeye başladı. Bu da hastanelerde, ameliyatlarda ciddi tehlikeleri beraberinde getiriyor. Evet, Kızılay'a karşı hepimiz ne yazık ki ön yargılıyız ve bu ön yargılardan dolayı insanlar artık kanlarını bağışlamak istemiyor. Fakat Türk Kızılay Ege Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Barış Dolaş'a göre bu düşüşün en büyük sebeplerinden biri de Ramazan ayında olmamız. Oruçluyken insanların kan vermek istemediğini söyledi. Fakat bu ne kadar geçerliliğini koruyor hepinizin insafına bıraktım. Son on beş yirmi gündür ülke Ege bölgesi ve İzmir için çok riskli ve tehlikeli bir kan stoğu seviyesindeyiz demiş Doktor Barış Dolaş. Hemen o açıklamanın devamına bakalım. Normal şartlarda ülke genelinde yirmi binin altına düşmemesi gerekiyor. Ege bölgesi kan merkezinde Manisa, Aydın, İzmir ve Ödemiş kan merkezleri günlük bin beş yüz ile iki bin adet tam kan bağışı almamız gerekiyor. Ancak ne yazık ki Ramazan ayı ile beraber aldığımız kan sayıları günlük üç yüz, en fazla dört yüz bandına kadar düştü dedi. Gerçekten çok kritik bir rakam bu. Günlük bin beş yüz iki binlerden üç yüze kadar düştüğü söyleniyor kan ünitelerinin. Ve aynı zamanda dün telefonla konuştuğumuz Barış Dolaş vatandaşlara seslendi. Kan bağışı yapmaları konusunda oldukça önemli bir çağrıda bulundu. kanver nokta org sitesi üzerinden kan bağışı başvurusunda bulunabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, şimdi Kahramanmaraş'a gidelim. Kahramanmaraş'tan da bir görüntümüz var. Depremzede çiftçiler seralarında üretimi sürdürmeye başladı, izleyelim.
Bizde bir sıkıntı olmadı. Ama dediğimiz gibi millet gitti, kimse burada durmak istemedi. Ama yapacak bir şeyimiz yok yani, burası bizim toprağımız, burası bizim memleketimiz. Mecburen e, bu şartlarda da devam etmek istedik yani, bırakmak istemedik işimizi gücümüzü. Artık sekizinci aya kadar, iki ay sonra bizim hasata başlayacağız. beşinci ayın sonu dediği takdirde hasata başlayacağız. sekizinci aya kadar e, hasatımızı bitireceğiz. Ondan sonra tekrardan yeni dikim yapacağız sekizinci ayın beşine kondisyon turşuluk olaraktan. Ee, İnşallah beklentilerimiz bu yönde yani.
Dikimimizden biz yaklaşık üç hafta geçti. Şu ana kadar geçen seneye göre ağaçlarımızın durumu da iyi, sağlığı da iyi. Şu an yani geçen seneye göre daha iyiyiz diyebilirim serada. Biz dönümden on ton alırsak normal diyoruz. on tonun üzerine çıkarsak iyi aldık diye şey yapıyoruz. yüz yirmi ton bir beklentimiz var. İnşallah benim beklentim de on iki dönümde bu sene yüz elli ton. Ne diyeyim abi, biz aklımız hep depremde. O duyguları, o şeyleri yaşıyorum hala. Buna rağmen evet, ya hayatta kalmalıyız. Yani bir, her, biz birimiz bir şeyler yapmamız lazım. Herkes bir araya gelmesi lazım. Gitmekle, ne bileyim evde durmakla veya korkuyla yaşamaktan bir şey olmayacak abim. Mecburen bir dayanışma içerisinde birbirimize destek, yardım olarak ederekten devam edeceğiz hayatımıza.
Seracılığı biz uzun zamandır beri yapıyoruz. Antalya'da yapıyorduk. Antalya'da bir on dört yıl yaptık. Sonra tekrar kendi memleketimiz Kahramanmaraş'a geldik. Orada dört beş yıldır beri orada yap yapıyoruz. O süreç Allah kimselere yaşatmasın. Yani çok bir durum. Bayağı hasarlı yani. İşte ağır hasar verildi. İşte şu an
İz Gazete'nin haber başlıklarına bakalım. Ve şimdi okuyacağım haber gelin bugünün en güzel haberi olsun. Yaşlanmayanların okulu faaliyette. Sadece altmış yaş üzeri bireylerin kabul edildiği üçüncü Yaş Üniversitesi Karabağlar Fevzi Özakat Anadolu Lisesi bünyesinde eğitim hayatına başladı. Öğrencileri, öğrenciler arasında altmış yıl bir yastığı paylaşıp aynı sırada eğitim gören çiftler, eski öğrencilerini karşılarında öğretmenleri olarak gören öğretmenler de buluyor. Evet değerli izleyicilerimiz, işte Mutluluk Üniversitesi, hep birlikte izleyelim.
Geldik.
Lise öğrencilerini kucaklayan bir üçüncü yaş üniversitesi olsun istedik. Ee, Karabağlar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Ege Geriatri Derneği işbirliğiyle e, Karabağlar ilçesinde e, Türkiye'de de bir ilke imza atmış olduk. E, zorunlu derslerimiz e, sağlıklı yaşlanmam, e, yaşlılarda sportif aktivite ve egzersiz, bilgelik çağı için tarih dersleri, dördüncü olarak da yaşlılık psikolojisi. Seçmeli derslerimizde bendir, psikodrama e, ve akıl ve zeka oyunları. E, ilk öğretim mezunu da var, ev hanımı da var, e, yüksek lisans yapan ve emekli olmuş olanlar da var. E, öğretmen kesimi, emekli öğretmenler, emekli hemşire, maki, emekli makine mühendisi, emekli müfettiş. Emekli oldum, oturayım değil, öğrenmeye devam edeyim. Çünkü üçüncü Yaş Üniversitesi'nin çıkış noktası sadece e, pasif bir şekilde dinleme değil bu dersler. Ayda bir etkinliklerimizde de biz üçüncü Yaş Üniversitesi öğrencilerinin kendi mesleki deneyimlerini de paylaşmalarına ortam oluşturacağız. on kişilik bir öğrenci kadromuz var. O öğrenciler yaşlı bireylerin hayatlarına projeksiyon tutacaklar.
Bizim Mart ayında ilk dönemimiz başladı. Mart-Haziran birinci dönem. Birinci dönem sonucunda Ege Üniversitesi'nden, Sürekli Eğitim Merkezi'nden sertifikalar alınacak. Bir de karne vereceğiz. Birinci dönem karnesi. Sonra ikinci dönemimiz Eylül-Ocak dönemi. Üçüncü dönemimiz de e, proje geliştirme dönemi. Yani bitirme tezi gibi düşünün. E, ikinci dönemin sonunda yeni kayıtlar alacağız. Yani her Mart ayında yenilemeyi düşünüyoruz.
Devam edeceğiz. Ee, ilave etmek çünkü ritim aynı zamanda müzik nasıl tutulur? Bunları hafif geçtik. İlerleyen dönemde bendirleri oldu.
Evet, günü böylesine güzel bir haberle tamamlayalım istiyorum. Neredeyse her gün söylediğim gibi yaşayacağımız her gün bir öncekinden daha güzel, mutlu, huzurlu ve sağlıklı olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve haberle kalın. İyi günler diliyorum.